Ali. Ali.
Ali, sana olan hislerimi daha fazla saklayamayacağım. Seni o bayram sabahı mahallede gördüğüm günden beri seviyorum. Tercihlerine saygı duyduğum için hep hayatının kıyısında durdum. Seni uzaktan severek bekledim. Yine öyle olacak. Bunları yazarken senden bir şey bekliyor değilim.
Demek onu bu kadar çok seviyorsun. Merhaba.
Buraya geldim çünkü bana hak etmediğim şeyler söyledin.
Haklısınız Sevda Hanım. Hiçbirini söylememem gerekirdi. Unutun gitsin.
Haklıymışsın. Şirketi Uygar'ın satın aldığını bilmiyordum. Ben de yeni öğrendim. Hatta senin sayende öğrendim. Gerçekten de
Bakın Sevda Hanım. İş hayatınızda, kişisel hayatınızda beni zerre kadar ilgilendirmiyor. O yüzden istediğiniz kişiyle çalışabilirsiniz. Bana bir açıklama yapmanıza gerek yok.
öyle mi Ali Hocam? Peki neden şirkete kadar zahmet edip de geldiniz? Neden o kadar öfkelendiniz?
Size söylemiştim. Parayı vermeye geldim. Şimdi izin verirseniz yapmam gereken işler var.
Tabii. Size kolay gelsin. Sonuçta herkes kendi işine gücüne baksın. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
İyi.